Tekrar merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni çalışmam olan bu sevimli mi sevimli olan amigurumi boncuklu isim yazılı emzik zinciri tarifiyle karşınızdayım. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bu videomda sizlere amigurumi boncuk e, top nasıl yapılır tüm püf noktaları ile birlikte sizlere göstereceğim, anlatacağım. Ben bu toplarımın içinde ahşap boncuk kullandım. Sizler isterseniz e, elyafta doldurabilirsiniz. Çalışmama başlamadan önce arkadaşlar sizlerden küçük bir ricam var. Desteğinizi bekliyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. E, videomu beğenirseniz like atmayı unutmayın. Ee, hazırsak bu sevimli mi sevimli emzik zinciri yapımızın tarifine birlikte geçebiliriz. Emzik zincirimiz için gerekli olan malzemelerimiz öncelikle iplerimiz. İki farklı renk ip kullandım. Ben kahverengi ve krem. Sizler dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Amigurumi ipleridir. altı tane büyük boy ahşap boncuğumuz. beşini ben örgü boncukların içinde kullandım. altıncıyı da beraber örüp kullanacağız. sekiz tane küçük boy ahşap boncuğumuz, isim yazılı ahşap boncuklarımız, bir tane klipsimiz, yine hayvan figürlü büyük boy ahşap boncuğumuz, bir metre uzunluğunda emzik zincirimizin ipi, tığımda iki buçuk milimetre, iplerimin kalınlığına ve inceliğine göre ayarladım ve yorgan iğnemiz son olarak. Öncelikle amigurumi örgü boncuk nasıl yapılır onun tarifiyle başlayalım arkadaşlar. İpimizi alıyoruz. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkamızı yapıyoruz ve içini altı tane sık iğne ile dolduruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Kısa kalan ipimizi çekerek halkamızın ortasını iyice kapatıyoruz. İkinci sıraya geçiyoruz. Bu ikinci sırada her sık iğneye çift sık iğne yaparak sıra sonunda toplamda on iki sık iğne elde etmiş olacağız. Bakın ilk yaptığımız sık iğnemizin tepe boşluğuna battık ve birinci sık iğnemizi ördük. Burada birinci sık iğnemizi ördüğümüzün tepe boşluğuna kancamızı geçiriyoruz yerimizi belirlemek için. Tekrar aynı noktaya bir tane daha sık iğne yaparak çift sık iğnemizi oluşturmuş olduk. Bir sonraki noktaya da çift sık iğnemizi örüyoruz. İki tane sık iğnemizi sırasıyla her noktaya çift sık iğne örerek ilerliyoruz. Sıra sonunda toplamda on iki tane sık iğnemiz olmuş olacak. Son noktam, buraya da iki tane sık iğne örüyorum ve ikinci sıramı bitiriyorum. Burada halkamızın ortası açılmışsa tekrar ipi asılarak kapatıyoruz. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sıramıza bakın, ilk yaptığımız sık iğnenin tepe boşluğuna batarak birinci sık iğnemizi ördük. Bu üçüncü sıramızda her sık iğneye bir tek bir çift sık iğne öreceğiz. Sıra sonunda toplam on sekiz tane sık iğnemiz olmuş olacak. Bir tek sık iğnemizi ördük. Şimdi bir sonraki noktaya çift sık iğnemizi örüyoruz. Yani iki tane sık iğnemizi örüyoruz. Bir sonraki noktaya tek sık iğne, bir sonraki noktaya çift sık iğne, tek sık iğne. Şimdi çift sık iğne, tek sık iğne, çift sık iğne, tek sık iğne, bazen böyle ipimiz takılıyor.
Evet. Tek çift, tekrar tek sık iğne. Son noktaya da çift sık iğnemizi örüyoruz. Üçüncü sıramızda her sık iğneye bir tek bir çift sık iğne örerek toplamda on sekiz tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi dördüncü sıramıza geçiyoruz. Bakın ilk yaptığımız sık iğnemizin tepe boşluğuna battık. Birinci sık iğnemizi yaptık. Bu dördüncü sıramızda arttırma yapmadan her sık iğneye tek sık iğne batarak, e, toplamda sıra sonunda on sekiz tane sık iğne olmak üzere örüyoruz. Tek sık iğneler örerek ilerliyoruz. Arttırma yapmıyoruz. Sıra sonuna kadar tek sık iğnelerimizi örmeye devam edelim. Evet, dördüncü sıramızda tek sık iğneler örerek sıra sonuna kadar geldik. Son sık iğnemizi de ördük. Toplamda on sekiz tane sık iğnemiz oldu. Beşinci sıramıza geçiyoruz. Beşinci sıramızda da aynı arkadaşlar. Her sık iğneye bir tek sık iğne örerek sıra sonunda toplam on sekiz tane sık iğnemiz olmuş olacak. Her sık iğneye bir tek sık iğne örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Beşinci sıramızda da her sık iğneye tek sık iğne olmak üzere sıra sonuna kadar ördük. Sıra sonunda toplam on sekiz tane sık iğnemiz oldu. Şimdi altıncı sıramıza geçiyoruz. Altıncı sıramızda da aynı arkadaşlar. Birinci sık iğnemizi ördük. Kancamızı geçirdik. Bu sıramızda da her sık iğnenin tam orta noktasına batarak tek sık iğneler örerek sıra sonuna kadar devam edelim. Sıra sonunda toplamda on sekiz tane sık iğnemiz olmuş olmalı. Altıncı sıramızda her sık iğneye bir tek sık iğne örerek sıra sonuna kadar tamamladık. Toplamda on sekiz tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi yedinci sıramıza geçiyoruz. Bu yedinci sıramızda her sık iğneye bir tek bir eksiltme yapacağız. Bir tek sık iğnemizi örüyoruz. Şimdi eksiltme yapıyoruz. Bakın.
Eksiltmemizi yaptık. Tekrar bir tek sık iğne örüyoruz. Tekrar bir eksiltme örüyoruz. Sıradaki noktaya batıyoruz. Bir tek sık iğne örüyoruz. Tekrar bir eksiltme örüyoruz. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir tek bir eksiltme sık iğneler örerek devam ediyoruz. Sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olmuş olmalı. Evet arkadaşlar, yedinci sıramızda her sık iğneye bir tek bir eksit yaparak sıra sonuna geldik. Toplamda sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi sekizinci sıramıza geçiyoruz. sekizinci sıramıza geçmeden önce ahşap boncuğumuzu örgü topumuzun içine koyuyoruz. Çünkü sekizinci sırada ve dokuzuncu sırada eksiltme yapacağız. Ondan sonra içine koymamız imkansız. Evet. Ahşap boncuğumuzu örgümüzün içine koyduk. Şimdi devam ediyoruz. sekizinci sıramıza geçtik. sekizinci sıramızda her sık iğneye bir tek sık iğne örerek toplamda sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olmuş olmalı. Burada biraz zorlanabilirsiniz arkadaşlar. Tırnağınızın yardımıyla rahatlıkla örebilirsiniz. Şöyle birinci sık iğnemiz, ikinci sık iğnemiz. Her sık iğneye tek sık iğne örüyoruz. Sıra sonuna kadar her sık iğneye tek sık iğne örerek devam edelim. sekizinci sıramızın da sıra sonuna geldik. Her sık iğneye bir tek sık iğne örerek toplamda sıra sonunda on iki tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi dokuzuncu sıramıza geçiyoruz. dokuzuncu sıramızda hep eksiltme yapacağız. altı kere eksiltme yapacağız. Birinci eksiltmemizi örüyoruz.
Benim ipim biraz fazla takılıyor arkadaşlar tığa. Sırasıyla şimdi ikinci eksiltmeyi örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar altı tane eksiltmemizi örelim. Evet arkadaşlar, dokuzuncu sıramızda altı tane eksiltme yaparak sıra sonunda toplamda altı tane sık iğnemiz olmuş oldu. Şimdi burada hafif ipimizi uzun bırakarak kesiyoruz. Tığımızdan çıkarıyoruz. Burada boncuğumuzun ağzını dikeceğiz açık kalan yerine iğnemizin yardımıyla. Karşılıklı sık iğnelerin tepe boşluklarına batarak bu şekilde boncuğumuzun ağzını kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi kalan boşluğumuzu da kapattık iğnemizin yardımıyla. Burada boncuğumuzu bu şekilde karşılıklı dikerek sökülmemesi için sağlamlaştırıyoruz. Birkaç kere bunu tekrarlarsanız daha sağlam olur boncuğunuz. Örgünüz sökülmez. Şöyle yanlardan da devam ediyorum. İpimi gizlemek için. Şimdi ipimizi kesebiliriz. Evet. Örgü boncuk topumuzu da tamamen bitirip tamamlamış olduk. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. İsterseniz bu e, örgümüzün içine boncuk yerine elyaf da koyabilirsiniz. Ben e, ahşap boncuk tercih ettim. Ahşap boncukla daha güzel oluyor örgü boncuklarımız, örgü toplarımız.
Şöyle altı tane örgü boncuk elde etmiş olduk. Şimdi emzik zincirimizi yapımına geçebiliriz. Şöyle ipimizi ikiye katlıyoruz. Emzik zincir ipimizi. İlk önce klipsimizi takıyoruz. Şöyle. İçinden geçiriyoruz ve sağlamlaştırıyoruz. Burada ipimize iğnemizi geçiriyoruz. Rahatlıkla boncuklarımızı dizebilmemiz için. Evet. İlk önce küçük bir tane ahşap boncuk geçiriyorum. Daha sonra hayvan figürlü büyük ahşap boncuğumu geçiriyorum. Tekrar küçük ahşap boncuk geçiriyorum. Şimdi kahverengi örgü boncuklarımızdan bir tane geçiriyorum. Tam ortasından. Tekrar ahşap boncuk. Aralarda hep ahşap boncuk kullanıyorum. Şimdi krem rengi örgü boncuğumdan kullanıyorum. Tekrar ahşap boncuğumu kullanıyorum. Kahverengi tekrar. Tekrar ahşap küçük boncuk. Sizler dilediğiniz gibi süslemesini yapabilirsiniz. Şimdi isim yazılı ahşap boncuklarımıza geçiyoruz.
Evet, isim yazılı ahşap boncuklarımızı da ekledik. Şimdi tekrar küçük ahşap boncuk, tekrar kahverengi örgü boncuk, tekrar ahşap boncuk, küçük krem örgü boncuğumuz, tekrar küçük ahşap boncuğumuz ve son olarak tekrar kahverengi örgü boncuğumuz. Evet. Kahverengi ve kremin gerçekten çok güzel bir uyumu var ahşapla birlikte. Şimdi burada arkadaşlar iğnemizi çıkarmıyoruz. Şöyle son topumuzdan geriye doğru batarak emziğimizi takmak için ipimizi bırakacağız. Evet. Burada bir sağlamlaştıralım önce. Ondan sonra bırakalım arkadaşlar. Orayı atladım. Evet, sağlamlaştırdık. Şöyle boşluk kalmaması için sıkılaştırdık ipimizi. Tekrar geri dönüyoruz. Ve şimdi emzik, emziğimizi takmak için ipimizi bırakıyoruz. Evet. Bu şekilde bu kadar bir mesafe yeterli. Burada bir düğüm atıyoruz. Çok sağlam bir şekilde düğümümüzü de attık ve emzik zincirimizi tamamen bitirmiş olduk. Bu kısmımıza da emziğimizi takacağız.
Bu çok sevimli mi sevimli emzik zinciri çalışmamızın da sonuna geldik arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. İnşallah faydalı olmuşumdur sizlere. Desteğinizi bekliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar yepyeni güzel çalışmalarımda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.